9 Şubat pazartesi akşamı itibarıyla Bitcoin 69 bin, Ethereum'da 2000 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Altın ve gümüşte tekrardan yükselişlerin olduğunu görüyoruz. Altın 5050 doların, gümüş de 80 doların üzerine çıktı. Hatta son baktığımda 82 doların da üzerindeydi. Gümüşün hareketlerinin altına oranla çok daha sert, çok daha volatil olduğunu da hatırlatalım. Şimdi bugün tabii ki hafta başlangıcı yoğun bir haber akışı vardı. Alımlar, analizler, bunların hepsini gördük ve önemli analizlerle, büyük kurumların önemli analizleriyle hemen başlayalım. 10x Research şirketi bir kripto araştırma şirketi ve tahminleriyle çok ses getiren bir firma. Bakalım neler söylemişler. Son bir silkeleme, son bir düşüş hareketi daha olacak diyor 10x Research analistleri. Piyasa çok düştü ama dipten alım iştahı hala yok. 73 bin dolarlık seviye önemli. Yükseliş için önce bu seviye güçlü şekilde geçilmeli. ETF'lerden çıkışlar devam ediyor. Sabit coin şirketlerinde de gerçek dolar talebi artarak sürüyor. Gerçek dolar talebi derken biliyorsunuz Tether olsun, Circle olsun, bu tür şirketler genelde gerçek doları alıyorlar. Size kendi sabit coinlerini veriyorlar. Siz de tabii ki o sabit coinlerle gidiyorsunuz borsalardan ya da diğer OTC borsalardan bir şekilde istediğiniz kripto paraları alıyorsunuz ya da istediğiniz varlıkları o sabit coinlerin desteklediği platformlarda alabiliyorsunuz. Ama tersi bir durumda da o sabit coin'e USDT olsun, USDC olsun, en büyük ikisinden bahsediyorum. Bunlara da güvenmiyorsanız ve gerçek doları almak istiyorsanız gidiyorsunuz bu şirketlere. Ben de senin coin'inden var, yani USDT ya da USDC var, al bana paramı geri ver diyorsun. Tabii bu bahsettiğim işlemi genelde sizin gibi benim gibi orta direk ya da normal vatandaşlar değil, genelde kurumsal yatırımcılar ya da yüksek varlıklı akredite yatırımcılar, bireysel yatırımcılar yapabiliyor. Bunu da aktaralım. Şimdi yine 10x Research analizinden devam ediyoruz. Sabit coinlerden çıkışlar var demişti. Circle'dan geçen hafta 10 milyar doların üzerinde nakit dolar çekildi. Bunlar kurumsal yatırımcının çekilmesinin, piyasadan çekilmesinin net işaretleri. Fed, makro olaylar ve likidite tarafında hala fiyatı yukarı götürecek bir tetikleyici yok diyor ve özellikle 60 bin dolar seviyesine bir geri çekilme daha beklediklerini, ondan sonra bir yükseliş hareketinin gelmesini beklediklerini de belirtiyor 10x Research analistleri. Onun dışında yönetimi altında 750 milyar dolardan fazla varlık barındıran Bernstein şirketi, onların da önemli bir analizi var ve onlar da Sene sonunda 150 bin dolarlık fiyat tahminlerinin tüm bu gidişata rağmen arkasında olduklarını belirtiyorlar. Bakalım neler söylüyorlar. Tarihin en zayıf ayı piyasasını yaşıyoruz. Bakın bu çok önemli ve çok ilginç bir analiz. Tarihin en zayıf ayı piyasasını yaşıyoruz. Yapısal bir bozulma yok. Daha çok güven krizi var. Büyük çöküş ve iflasları görmüyoruz. Büyük çöküş ve iflaslardan kasıt nedir? O 2022 yılında hatırlayanlar mutlaka olacaktır o dönem kripto para piyasalarının içinde olanlar. Terra Luna, FTX, Voyager, BlockFi, Three Arrows Capital, bunlar hepsi 2022 yılında ve hepsi arka arkaya, özellikle Mayıs ve Temmuz aylarında hepsi çöktü. Bir son FTX, o da Kasım Aralık ayında iflas etti ve 2022 yılı öyle sonlandırılmıştı. Dolayısıyla diyor ki Bernstein analistleri, bu tarzda çöküşler, bu tarzda iflaslar yok. Dolayısıyla kripto para piyasalarında yapısal bir sorun da yok. Sadece insanların morali bozuk. Gerçekten bu arada böyle bir moral bozukluğunu yazmışlar raporlarına. Moralleri bozuk, güven krizi var. O kadar. Güven krizi dedikleri de muhtemelen işte bu yazmamışlar ama Epstein olaylarıdır. İşte Bitcoin'i Epstein mi çıkardı? Epstein Bitcoin mi aldı? Gibi gibi saçma sapan hurafeler. Onun dışında ya bunlara da aslında muhtemelen benim gibi işte kripto habercileri ya da 2016'lardan 17'lerden bu yana kriptonun içinde olanlar değil de, hatta sizin gibi bu kanalın izleyicileri değil de daha çok bizim arkadaşlarımız, mahalleden arkadaşlarımız, eski liseden, üniversiteden arkadaşlarımız ama kriptoyla çok da ilgilenmeyen kişiler bu tür hurafelere inanıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü hepinize belki kriptoyla ilgilendiğinizi biliyorsa arkadaşlarınız, benim biliyorlar, mesajlar atıyorlar. Diyorlar ki bak senin kripto ne oldu? Bak senin bitcoin ne oldu? Epstein almış ne oldu falan. Sanki şey oldu da tuttuğum futbol takımı kaybetti de nasıl yendik sizi gibi. Ya sende bitcoin yok, bir şey yok. Kriptonun K'sından anlamıyorsun ama ne oldu diyor işte. Onun gibi. Bu da bu tür kalabalıklar maalesef bu Epstein'dir, odur budur. Sadece Türkiye'de de değil. Amerika'da da muhtemelen inanıyorlar bu kadar. Ama yani güven kaybı dediği, moral bozukluğu dediği bu, başka bir şey değil. ETF'lerden hemen bir geriye dönüyorum. 2026 sonu için 150 bin dolarlık fiyat tahminimizi hala koruyoruz diyorlar. ETF'lerden çıkışlar olsa da artık altyapı hazır ve ilk fırsatta bu fonlarda geri dönerler. Bitcoin hala likiditeye duyarlı. Hala tam anlamıyla bir güvenli liman statüsü elde edemedi. Dolayısıyla bu kriz ortamında hala fiyatı baskılanıyor.
Strateji için bir tehlike görmüyoruz. Bitcoin 5 yıl boyunca 8 bin dolarda kalırsa o zaman sorun olabilir diyor. Bakın, 5 yıl boyunca 8 bin dolarlarda kalırsa Strateji o zaman sorun olabilir diyor Bernstein analistleri ve tekrar edelim, bu tarihin en zayıf ayı piyasası diyor. Bunu bize tabii ki zaman gösterecek ama gerçekten şu anda kriptonun düşüşünde gerçekten bir sebep var mı? Yok gibi bir şey. Yani evet, jeopolitik gerginlikler, Amerika, İran, İsrail, İran gerginlikleri, İsrail'in sürekli bir Amerika'yı ve Amerika'nın içindeki o İsrail yanlısı ve işte finans kapital yanlısı dediğimiz grupların Amerika'yı sürekli bir savaşın içine sürükleme talepleri, bunlar var. Bu tehlike hep var. Tabii ki bu tehlikeler, bu riskler insanların bizim hep konuştuğumuz riskli varlıklara yatırım yapmasının önüne geçiyor. Doğru. Ama net bir sebep var mı? Yok. Bir savaş var mı şu anda? Ya var da hani 4 senedir 5 senedir devam eden Rusya savaşı var. Orta Doğu'da genelde sizin istediğiniz benim istediğim şekilde olmasa da belki bazı sorunlar en azından sona erdi. Bizim istediğimiz şekilde değil belki ama sona erdi. Bakıyorsunuz Uzak Doğu'da Çin, Tayvan uzun süredir sessiz. Dünyada öyle çok bir inanılmaz bir kriz yok. 2008 krizi gibi. Beklentisi de yok. Covid gibi bir durum yok. Dolayısıyla hiçbir sebep yok şu anda. Bunu net şekilde söyleyebiliriz. Onu söylüyorlar. Yani bir moral bozukluğu, bir güven kaybı. Acaba bir şey olur mu? Acaba Epstein mi? Epstein çıkıyor, öyle oluyor. Ya da Minnesota'da bir olay oluyor, öyle oluyor. Yani Trump bir açıklama yaptı mı yapmayacak mı? İran'a saldıracak mı saldırmayacak mı derken biz buralara geldik. Dolayısıyla gerçekten Bernstein analistlerin dedikleri gibi bir sebep yok. Strateji içinde abartmışlar biraz da 8 bin dolara düşerse Bitcoin diye, zaten o çok normal ama 8 bin dolara düşmesi de ağzımıza hayır açalım ama çok ama çok zor. Onu da 20 bin dolar bile 30 bin dolar gibi, benim şahsi fikrimdir, bir yatırım tavsiyesi değildir. Bana göre çok ama çok zor. Strateji demişken bugün 1142 adet Bitcoin alımı açıkladılar. Geçtiğimiz haftaya dair 90 bin dolardan 90 milyon dolar ödeyerek ve 78 bin dolarlık ortalamayla, yani Perşembe akşamı 60 bin dolara düştüğünü düşündüğümüzde Bitcoin'in 78 bin dolarlık ortalamanın iyi bile olduğunu söyleyebiliriz Strateji için. Bitmain şirketi de, onlar da en büyük Ethereum şirketleri, 40.600 adet Ethereum aldılar ve 83 milyon dolar ödediler. Binance'in SAFU, yani hacklenme karşısında müşterilere bir sigorta olarak belirledikleri fonda biliyorsunuz 1 milyar dolarlık sabit coin'i bozup kademe kademe Bitcoin alacaklardı o parayla ve 300 milyon dolarlık da bugün bir alım açıkladılar. Ay sonuna kadar da bu 1 milyar doları da tamamlamayı hedefliyorlar. İlginç bir bilgi daha verelim. Crypto.com borsasının CEO'su Kris Marszalek, o da yeni bir yapay zeka ajanı şirketi kurdu ve AI.com alan adını da, domain adını da satın aldı. Bunu geçtiğimiz cuma açıklamıştı ama dün bu kişisel yatırım, yani Crypto.com'la aslında hiçbir ilgisi yok ama onun da CEO'su ve kurucusu aynı zamanda gitmiş böyle bir kişisel yatırım yapmış ve AI.com alan adını da domain adını da 70 milyon dolara satın aldı. Kişisel parasıyla, kişisel olarak cebinden 70 milyon dolar verdi. AI.com domain adını da satın aldı ve kendisine böyle bir insanların içeri girip siteye girip işte yapay zeka ajanları oluşturabildiği, sizin için tatil rezervasyonu yapacak, bilet alacak, bilet ya da satacak, kripto para işlemleri yapacak, sizin randevularınızı hazırlayacak ya da programlarınızı hazırlayacak bir yapay zeka ajanı hazırlamanıza yardımcı olacak bir site. Bakalım tabii alan adı anlamında, .com anlamında çok ciddi bir isim. Dünyada belki hiçbir zaman bir daha yani yapay zeka furyası bitmediği sürece kimsenin kimseye kaptırmayacağı bir isim ki 100 milyon dolar istiyormuş sahibi. Daha sonra pazarlıkla 70 milyon dolara indirmişler. Günün ilginç bir haberi de buydu. Onu da söyleyelim. Dün Super Bowl, yani Amerikan futbolu finali vardı Amerika'da biliyorsunuz. Özellikle devre arası reklamlarına 100 milyonlarca dolar akıtılan, işte bir dakikası için belki 100 milyon, belki 200 milyon dolar verilen reklamlar bunlar. Ve işte Kris Marszalek'in de bu şirketinin reklamı yine yaklaşık 15 saniye boyunca burada döndü ve herhalde bir 5-6 milyon dolar 10 saniye 15 saniye için çok net ödemiştir. Bir dakikası 50 milyon dolar gibi bir zannediyorum ya da biraz daha pahalı oluyor bu Super Bowl finalleri. Coinbase'in reklamı da çok çok iyiydi diyebiliriz. Onlar da yine ses getirdiler ve Amerikan futbolu finali de bu şekilde bitmiş oldu. Bugünlük bu kadar. Yoğun bir haber vardı ama 10x Research ve Bernstein'ın analizleri ön plana çıktı. Bernstein da diyor ki biz 150 bin dolarlık analizimizin, fiyat tahminimizin arkasındayız. Sene sonu bu fiyatlara çıkmasını bekliyoruz. İnşallah onların dedikleri gibi olur. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.